İkinci ben açabilir miyim?
Hepinize selam millet. <clears throat> Ben Ozan. Bugün yine Clash kazandık arda arda ikinci gün. İlk mi açmak istiyorsun, ikinci mi Kutay?
İlk.
Tamam.
Hadi aç.
Yayınımda mısın? Geliyorum.
O zaman son maçtaki sıçrayı da gösterirsen sevinirim.
Tamam, gösteririz.
Selamünaleyküm arkadaşlar, açıyorum. Oy Şayvana. Abi ya bu Rakan kostümlerinden ben gerçekten bıktım.
Ay.
Evet böyle de Word.
Güzel.
Aa, o simgeyi ben çok seviyorum.
Durun. Bakayım birleştirme aşaması yapılsın mı ya? Ne diyorsunuz?
Yapılsın.
Oğlum niye bir sürü Rakan kostümü var lan?
Yapılmasın, ben bunu açacağım.
Nafiri güzel. Rakanları birleştirin.
Açacağım Nafiri'yi. Şu gelsin. Şu gelsin, yeni küre açacağım. O kalıcı Doğan. Efsanevi olan.
Aa.
Yani bu kadardı.
Şimdi sıra Ozan'da.
Sarp'a geçelim. Yok yok.
Hadi ben çıkıyorum, bay bay.
Bende mi?
Hadi bay.
Ben bay bay.
Hadi bay bay.
Doğan sen aç bakayım.
He. Benim hem kürem var hem şeyim.
Tamam.
Ben Hextech kutusu açamıyorum ya. Top.
Top.
Çok kötü çıktı ya. Oo,
Uy.
Oo.
bu bende var.
Bir de şey çıktı.
Oo.
Çabuk bir daha bir daha bir daha.
Geldi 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 geldi. <laughs>
Abi
Oo.
Rakan.
Rakan.
Rakan bu bende var ya.
<laughs> Ha.
Ayrıştır bence onu da neyse.
Bence birleştireyim bunu ben.
Birleştir birleştir.
Birleştir hadi birleştir.
Vay çok güzel. Vay'ı birleştir.
Rakan'ı ver ya. Rakan oynamaz.
Evet.
Abi Darius'u vereyim, bu ne ya?
O Darius ya, o kötü.
İyi.
Oy.
İyi iyi oyna.
O ben de Jhin kostümü istiyorum şu an.
Evet bu kadardı.
O zaman sıra sende kardeşim.
Hadi en son ben açayım ya, sen aç.
Tamam hadi. Hemen yapıştıralım bir tane.
<laughs> Aa, çok iyi.
Oy!
Bu totem de çok iyi. En iyi totemlerden biri bence.
Aha. Oy oğlum çok güzel şeyler çıktı lan.
Oha lan ne güzelmiş bu.
Orn.
O Orn'u koysana.
Oy.
<laughs>
Orn geldi. Oğlum Orn çok güzelmiş.
Hemen hemen.
Buradan İzzetlerin evine selam olsun. Orn'u görün.
İzzetlerin evine selam olsun buradan gerçekten. Hemen Caitlyn'i de geliştiriyorum.
Geliştir dostum. Başka bir şey açacaksın mı? Yok.
Yok bitti.
Hadi ben açıyorum.
Sıra gitti.
Yiğit'e geçelim.
Oy.
<laughs> Sadece o çıktı sandım. <laughs>
Paris Melya. Yunus'un hesabı.
Oy!
Aa Samira.
Oo var var ama Yunus'ta bu.
Yunus'ta var ama bu.
Var ama Yunus'ta.
Evet. 20 kutusu var ya Yunus'un 22 tane.
Toy Soldier Gangplank.
Oha lan Yunus'un nasıl 22 kutusu var?
20 de değil 22.
Nasıl oluyor lan o?
<laughs> Yum.
Yumi.
Oy.
Bir tane daha simge vermesi lazım.
Bayağı worth lan.
Word dedik bugün de.
Abi 884 DP'si varmış be.
<laughs>
Harcasana.
<laughs>
Hadi bana gelin gençler.
Hadi o zaman.
Top.
Bir tane kötü kostüm, bir tane 1000, 1350 üstü atıyor herhalde.
Abi gelen kostüme bak ya.
Abi Başar hemen açardı bunu.
Aa, Zeki. Zeki açacağım ben. Aa.
Aa,
Çok tatlıymış lan abi.
Aa Rengar. Çok tatlı.
Abi kedilerin hepsi çok tatlı.
O zaman o yeni bana da çıktı.
Ha, Rengar'ı çok sevdim lan. Ne zaman gelmiş? 1 Nisan'da gelmiş. Bu da kim?
Çampiş.
o zaman benim simgeye bakar mısın?
Oğlum seninki zaten iyi de benimki çok tatlı. Kedişlere bak. Hatta dur şöyle bir şey yapayım. Bu da çok güzel de arka plana. Şunu koyayım bir de. Abi çok tatlı olmadı mı?
Aa, bu çok tatlı oldu ya.
Abi çok güzel. Güzel kediler.
Üçüncü seviye Shurima kupamızı da koyalım şuraya. Oo.
Başar hemen açardı onu mesela.
Ney lan?
Nami'yi.
Ha Nami'yi açardı evet. Bu Nami'nin son çok çirkin bir totem ya. Açayım mı bunu?
O çok güzel oğlum. Ben çok seviyorum o totemi.
<laughs> Açayım mı bunu?
Aç aç aç.
Abi çok rahatsız ediciymiş açacağım.
Ben de isim.
Ver o güzel. Atınca çok güzel ses çıkıyor onda.
<laughs> Totem açtım.
N-word diye bağırsam şey olur, ban yer misin acaba?
Yerim.
O zaman video editleyip atıyor musun yoksa hiç editlemeden mi atıyorsun?
Editlemeden atıyorum.
O zaman sana bir zahmet çıkarayım şimdi.
Yok çıkarma.
Neden?
Oğlum bak şu çok güzel değil mi? Çıkarma ya şimdi.
Neden kanka?
Ya Nami'nin tüm kostümlerine bakmak istiyorum. Nasıl bakacağım?
Sesi dinleyin.
O neydi? Motor mu patlattı?
Motor patladı ya.
Ha, bu son kostüm de mi?
O zaman şimdi sana bir edit şeyi çıkaracağım.
Ya çıkarma ne olur ya.
Zahmeti kusura bakma.
Ben bunu da belki açarım.
Bir video daha başlatırsın.
Liga, Liga, Liga.
Kanka Korece sen diyorsun sanırım. Korecen güzelmiş.
Ha, Kore, iyi sağ ol kanka. Korece sen dedim.
Şimdi senin şey kısmını göstereyim.
Hadi göster.
Abi şunları da görüyorsunuz.
O zaman
Gerçek patron zenci işi.
Harbi.
10 milyon abone olunca bunlar sana çok dert olacak.
Aynen.
Cancel'layacaklar seni.
Ben demedim ki.
Yok oğlum Korece sen diyor adam.
Olsun ama gülüyorsun.
Benim videolarımın birinde Tanrı'ya küfür ediyorlar.
Dalga geç.
Mesela onu silmedim duruyor.
Ondan bir şey olmaz. Ondan bir şey olmaz.
Hatta küfreden kişi de şu an konuşmadığımız biri.
<clears throat>
Neyse sonra söylerim.
Poyraz mı?
Yok o değil.
Şu an konuşmadım. Emir Deniz Kandemir.
<laughs> Onunla niye konuşmayalım ki?
Ne bileyim. Kim var ki konuşmadığımız birisi? Ali.
Söyleyeceğim. Videoyu kapatayım söyleyeceğim.
Tamam. Ozan yok. Malfa herkesi kesiyorum. Dörtte 4 olan yer.
Birkaç kere 4'te 4. Şura.
Aa, yüksek ihtimal orası evet. Yok da Baron fight'ı bu.
Sana kitleyelim.
Yok yok o değil. Bundan önce. Bir önceki bak ha orası.
Heh.
Aha bak izle. Ne bak
Ay.
Oy.
Dur şuna kitle.
0.20 0.50 yap, 0.75 yap.
Oğlum Malphite çok güzel girmiş ama.
Yok izleyelim izleyelim.
Hız, hızı azalt hızı.
Harbi ya. O totem olmasaymış orada benim totem o. Bana yazık.
Ben adamı görmeden attım sıçrayı. Görür görmez attım. Dur o zaman <laughs> biraz hızlandır.
<laughs> Total şeye dönüşüyorum. Burada gülüyor bir de beni patlatıp.
<laughs>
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 Ha geliyor geliyor. Yavaşlat. Ha bak bak bak.
Oy bir de sıçra atmış. Oğlum
Oğlum script gibi
Ha.
imkanı yok görmemin.
atmışsın lan.
Harbiden.
O, Neeko ultisi olmasa benim ultim bozuluyormuş bu arada.
Oha.
Ya. Buradan da oyunu kazandırdık. İzle.
Evet. Buradan oyun bitti işte burada.
<laughs> Burası da
<laughs>
Baron fight'ını açsana.
çok komik ya.
Yeter ya.
Yeter.
Neyse arkadaşlar videomuz bu kadardı.
Liga.
Clash Winners izlediğiniz için teşekkürler ve çıktık.